Rabbimiz Allah'tır. O'na kimse eş olamaz. Her şeyden âlidir, müteaidir. Mahlukatı kudretiyle yaratan, bütün işleri hikmetiyle takdir eden, ilmi her şeyi kuşatan O'dur. Kelimesi noksansız, tamam olmuştur. Rahmeti her şeye şamil olmuştur. Ondan başka ilah yoktur. Ondan yüz çevirenler yalan söylemiştir. Kim ona bir eş iddia edebilir? Kim onun bir benzerini bulabilir? Allah'ı bu gibi şeylerden ve hususlardan, mahlukatının adedince, nefsinin hoşnutluğunca, arşının ağırlığınca, sözlerinin adedince, ilminin müntehasınca dileyip yarattığı varlıkların sayısınca tenzih ederim. Gaibi bilen de, hazırı bilen de O'dur. Melik, Kuddüs, Aziz, Hakim de O'dur. Birdir, tektir. Kimseye, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Doğmadı, doğrulmadı. Hiç kimse onun dengi de olmamıştır. Hiçbir şey onun benzeri değildir. Hakkıyla duyan, kemaliyle gören de O'dur. Benzeri yok, eşi yok, yardımcısı yok, hamisi yok, şeriki ve naziri yok, veziri yok, müşiri yok. Genişleyecek, büyüyecek bir cisim, güzelleşecek bir cevher, fenaya mahkum bir araz, parçalara bölünecek bir terkip, temsil edilecek alet, şekillendirilecek telif değildir. Muhayyel bir mahiyette değildir ki tahdit edilebilsin. Tabiatlerden hiçbir tabiat, talilerden hiçbir talide değildir. Zahir olacak, bir karanlık parıldayacak bir nur da değil. Dokunmadan eşyayı ilmiyle kuşatır. Dokunmaksızın her şeye müttalidir. Kahirdir, hakimdir, mabuttur. Ölmez bir diridir. Sonu olmayan ezelidir. Hakim, adil, kadir, rahim, gafur, satır, halık, fatır da ancak O'dur. Melekutu ebedi, ceberrutu süreklidir. Daima kaimdir. Asla uyumaz. Azizdir. Kimse onu zelil edemez.
En güzel isimler, en yüce sıfatlar O'nundur. O bir mesele-i âlâ ceddi ebkadır. Onu vehimler tasavvur, akıllar tefehhüm edemez. Kıyasla idrak, insanlarla temsil edilemez. Akıllar onu şekillendiremez. Zihinler onu tahdit edemez. Yaratmış olduğu, meydana getirmiş bulunduğu varlıklara benzemekten tamamen münezzeh ve müberradır. İnsanları soyan, herkesin kazandığı amele nazır olan da O'dur. Kendilerini tam manasıyla sayıp yarattığı varlıklar, kıyamette ona fert fert geleceklerdir. Yedirir, yedirilmez. Rızıklandırır, rızıklandırılmaz. Kurtarır, kendisinin kurtarılmaya ihtiyacı olmaz. O yarattıklarını bir menfaat elde etmek veya bir zararı def etmek için yaratmamıştır. Veyahut onları herhangi bir sebepten ya da hadis olan bir düşünceden dolayı yaratmamıştır. Bilakis varlıkları hadisattan tamamen mücerret bir iradeyle yaratmıştır. Zülarşil Mecid O'dur. Dilediğini tam manasıyla yapan yine O'dur. Her şeyi yaratmaya, zararları izale etmeye, varlıkları evirip çevirmeye, şikayetleri bertaraf etmeye, varlıkları bir halden diğer bir hale tahvil etmeye gücü yeten hiç şüphe yok ki O'dur. Her gün O bir icradadır. Takdir ettiğini tayin ettiği ana kadar sevk ve idare eder. Varlıkları tedbir ve tedvir etmek hususunda hiçbir yardımcısı yoktur. O vardır. Varlığı da kendindendir. Varlığının evveli olmadığı gibi ahiri de yoktur. Gaybı bilen O'dur. Muhdes yani sonradan yaratılmış değildir. Sonsuz kudrete sahiptir. Kainatı başı ve sonu olmayan bir iradeyle tedvir eder. İradesinde noksanlık yok. Hafızdır, unutmaz. Kayyumdur, yanılmaz. Rakiptir, gafil olmaz. Halimdir, acele etmez. İhmal etmez. İstediği zaman ceza vermeye kadirdir. Kullarının kimine kısar, kimine saçar. Kiminden hoşnut olur, kimine gazabe gelir. Onlara mağfiret eder, merhamet eder.
Onları kusursuz ve en güzel bir nizam içinde yarattığından Rab demeye layık olmuştur. Kullarının efalini onlardan arzuladığı şeyin müktezasına göre icra ettiğinden alim demeye layık olmuştur. Hiç kimse ona benzeyemez. Temsil edilemez, şekillendirilemez. Zatın sıfatına hiçbir zat, hiçbir sıfat benzemez. Bunun için onun benzerinin benzeri bile yok. Ve semi ve basir, her şey onunla var. Varlığı evvel ve ebedidir. Her canlı onunla canlıdır. Onun azameti karşısında zihinler durur. Fikirler işlemez, aczini anlar. Tenzih ve tevhidden başka bir imkan göremez. İnsanlar ve bütün varlıklar onun birliğini haykırmak için cuşa gelir. Kibriyasının karşısında en olgun akıllara durgunluk gelir. Onun zatının kühnünü hiçbir akıl idrak edemez. Ehadiyetinin hakikatini idrakten gözler kamaşır, göremez. Onda öyle bir heybet var ki bütün illetleri öldürür. Öyle bir infirat, teklik var ki bütün teaddüdü yok eder. O öyle bir varlıktır ki tarif ve tahdid edilemez. O celaldir, keyfiyeti bertaraf eder. Kemaldir, benzerliği iskat eder. Onun bütün varlıkları ihata eden bir kudreti var. Yüceliğe sahiptir. Hiçbir yücelik onunkine eş olamaz. Onun ilmi göklerde, yerlerde, bunların aralarında, yerin altında, denizlerin dibinde ne varsa hepsini kuşatır. Her kılın çıktığı, ağacın bittiği, her yaprağın düştüğü yeri bilen O'dur. Taşların, kumların sayısını, dağların ağırlıklarını, denizlerin ölçülerini, kulların amellerini, eserlerini, nefeslerinin sayılarını bilen hiç şüphe yok ki O'dur. O mekandan münezzehtir. İlmi her yeri, her şeyi kapsar. Öyleyse tasdik edelim. Varlığının önü, bekasının sonu olmadığına ikrar getirelim. Ebediliğinde şekillendirme, misallendirmenin yeri yok.
Mahlukata kendini sırf birliğini kabul, var olduğunu ispat etmek için sıfatıyla tanıtmıştır. Varlığına dil ile ikrar, kalp ile tasdik ederek ilmi yakinle inanırız. Yoksa zatını idrakte akıl taat getiremez. Vehmin anlattığı, fehmin açıklamaya çalıştığı, aklın hayallendirdiği, zihnin tasavvur ettiği her ne varsa, Allah'ın azameti, celal ve kibriyası onun hilafıdır. Evveli de, ahiri de, zahiri de, batını da ve her şeyi tam bir şekilde bilen de O'dur.